Bak ne güzel oturuyor.
<laughs> İşte bizim kahvemiz bura. Zaten millet gitmiyor. Şuraya gidiyorsa, çalın çırpın yoksa böyle dolaşıp geliyorsun, iki çal kesip geliyorsun. Evde akşamı da bu. Zaten vasıta, çiftçi şey hep motor vasıtayla. Eski bir iş de yok.
İşte evveli ekin yolduk, harman kaldırdık. Şimdi o da yok. Bir şey oluyor. Kocadık gittik. Evveli elimizle ekin yolardık ya.
Vallahi ki Süleyman olsa da Süleyman kendi konuşur. Daha güzel olacak da yalnız o konuşuyor. Yalnız ben şimdi aklıma getiremem. İkimiz çok ora bura gittik. De ya Süleyman kendi söylesin.
Ha maşallah ha. Delikanlının bak, odun yüküne bak sen ya.
Ya nereden gelmiş ya? Hoş geldin, sefa geldin.
Nasılsın? İyi mi?
Şükür bakalım iyi. Gelin gidelim.
Sen işini gör, biz buradayız hadi.
Ben işim var işte bu tamam bunu yıkılacak.
Nereden geldin amca sen?
Uzaklardan. Tamam dursun gelin gidelim kardeşim. Buyurun buyurun çıkın yukarıya.
Hepimize sordururduk bir kimse bir kelime bir şey bile.
Öyle diyorlar ben Karahaliloğullarına Hatıplarda derler. Hatıplar kırk yaşına kadar sorulamazmış. Fakat kırk yaşından sonra da bir ağzı açılırsa yolda durdurmak mümkün olmuyor.
O zaman biz şanslıyız.
kırk yaşından sonra tanıdınız, doğru.
Evet.
Kulağım duymuyor ben, hiçbir aklım ermiyor benim. Hiç. Kadın yavrum.
Benim hanımdan bir şey ütemezsiniz siz.
Kocadık, kocadık kadın yavrum, kocadık gayrı.
Var değil mi? E hala Süleyman amcam hala yakışıklı.
Ee, çocuklar
Oh.
Ben Süleyman amcamı bir yerlere götürdüğüm zaman e, çaldırırım diye korkuyorum.
kocadı. Hiç mamur bir yere götürmedi beni derin ya.
<laughs>
<laughs> Hiçbir yere gitmedik biz ya.
Bu ne diyor biliyor musun? Sen gitmeyeceksin diyorsun ya, gitmeyeceksin demek ayıp olma mı? Sen yine hazırlığını gör de, tıraşını ol, üstünü başına birkaç çeki düzen ver. Gelmezlerse gitmezsin. Fakat gelirlerse de gitmeyeceksin demek olmaz. Bir yandan yerliyor, bir yandan gitmese de ya da
Yavrum gel otur azıcık bir yere.
Yok, şuraya çökerim.
Gel be, oraya otur.
Gel otur.
İyiyim ben, siz oturun.
ben böyle oldum mu üzülürüm.
Gel.
Gel otur şuraya.
Tamam, oturuyorum ben böyle.
Bunlara ben okuyamadım bir türlü gençken. Gençken ben hep dağlara okudum. Kara gözlerini sevdiğim dilber, bakıyorum sen birine benzersin. Bir söz etsek dağlar kadar engel var. Ben Ferhat'a, sen Şirin'e benzersin. Kaçındasın a güzelim kaçında? Gül karanfil takılıdır saçında. Ömrüm geçti gitti hüsran içinde. Ben Tahir'e, sen Zühre'ye benzersin. Kestin beni ekmeğimden aşımdan. Çıkmıyorsun hayalimden, düşümden. Yavaş yavaş aklımı aldın başımdan. Ben Mecnun'a, sen Leyla'ya benzersin. Süleyman'ım böyle yazı yazılmaz. Boynu buruk, ömür boyu gezilmez. Gayret ettim düğmelerin çözülmez. Ben Kerem'e, sen Aslı'ya benzersin. Böyle şiirler yazdım gençken. Ben aşık olmadım. Bundan başka kimseyi sevmedim. on altı yaşında evlendim. Çoluğa çocuğa karıştık. Onların maşakkati, onların zorluklarını çektik.
Sen Süleyman amcamın şiir yazdığını ne zaman biliyordun, öğrendin?
Ben çocukluktan beri biliyorum.
Biliyor musun? Sana okur mu şiirlerini?
Ben de okumaz, ben okurdum. Telli turnam havalardan uçmayın. Bugün enginlere inin de gidin. Bu dünyaya erişilmez koşmayın. Garibin halini sorun da gidin.
Hep gizli yazdım hocam. Hep gizli yazdım, saklı yazdım. Ee, canımın sevdiği, beni seven arkadaşlara okudum. Onlar inanmamazlıktan geldiler. Yazdığım şiirleri Şamlara takardım. Karacaoğlan demiş ki derdim. Taşların altına kıstırırdım, ruhsatı demiş ki derdim.
Başkadır. Kimseye benzemez. Her gittiği yerde de çoban falan koyunun başında parmağıyla yazar gider havada. Ne yazdığını bilemezsin. İstersen sonra aykırı deyin. Çünkü Raif Hocam bana da aynı şeyi söyledi. Fikrimi beyan ettiğim zaman aykırı dedi. Öyle algılanır. Doğrudur.
Babam rahmetli bir gün, oğlum bir konuşalım mı dedi. Baba biz her, her gün bir yerdeyiz ya, niye konuşacağız biz? Oğlum senin bir zorun mu var, bir düşündüğün var, nedir anlat bize.
Benim bir zorum da yok, bir sıkıntım da yok. Allah'a şükür sağlığım, sıhhatim yerinde. Fakat sizin o duyduğunuz şeyler var ya, onlar bizim ilkokulda ezberlediğimiz şiirler. Okuyorum ben dağlarda, kendi başıma da okuyorum, ağaçlara da okuyorum, arkadaşlara da okuyorum. E bir de biz oku da bir de biz dinleyelim bakalım dedi. İyi o zaman inandım sana dedi.
Şimdi Hakan Bey, burada Ali Taş diye bir e, ozan yaşadı. Sazıyla, sözüyle. E, Süleyman amcamın e, yetiştiği dönemde sürekli beraber imişler.
Ali Taş çok geldi gitti, çok sabahladık, çok şafaklara kadar unuttuk vakti, geceyi, saati unuttuk. Geldi kapıyı bir açtı. Karanlık, niye karanlıkta oturuyorsunuz siz? Gaz lambasını yaktım. Ulan kaçak çocuk sen mi o dedi. Babası rahmetli ona hep kaçak, benim kaçak derdi. Süleyman dayım senin oğlun var ya, senin oğlun dedi. Büyük bir ozan, büyük bir halk şairi o dedi. Bu zamana kadar saklı oldu, yetti de arttı bile dedi. Çoktan bunu duyurmamız lazımdı bu senin şairliğini dedi. Bundan sonra ruhsatı yok, Karacaoğlan yok, Dadaloğlu yok, hep Süleyman var dedi. Yaşın ilerlemiş, yetmişi bulmuş. Bellerin bükülmüş, gözlerin durmuş. Azrail dolanmış, adresi sormuş. Yarın omuzlarda saldasın gönül. Süleyman'ım der, buna ne dersin? Ağlanacak yerde bayram edersin. Malını mülkünü koyup gidersin. Dönüşü olmayan yoldasın gönül. Amca bu şiir senin mi dedi. Benim dedim. Bu şiiri dedi üç yüz sene önce, beş yüz sene önce dedi Karacaoğlan söylemiş. Sen de iyi ezberlemişsin dedi. Bak arkadaşları eğlendirdin dedi. Kara ne dedin sen ona? Karacaoğlan. Ha Karacaoğlan. Başmakçıya da gelmiş mi? Başmakçıya gelmemiş dedi. Gelmiş, gelmiş dedim. Dividin gayeye oturmuş ve başmakçının güzellerine demiş ki, meşhur olur başmakçının güzeli. Salınır da iner yoldan aşağı. Yanakları elma olmuş kızarmış, sallasam düşer mi daldan aşağı. Süleyman'ım sen her zaman böylesin. Gören gözler doğrusunu söylesin. Seni seven dünya malın neylesin? Değilsin kaymaktan baldan aşağı. Zamanımızın Karacaoğlanlarını maalesef bilememiş dedi. Özür diledi.
İnsanda bir duygulanma başka bir şey oluyor ya, bilmiyorum. Her yazışımda bir olay oluyor, bir şey oluyor. Bende bir başkalık oluyor, bir değişim oluyor. Yani normal bir zamanda yazamıyorum ben bunları. Öyle uzaklarda durma. Gönüle gir, gel gönüle. Zengin mi, fakir mi sorma. Gönüle gir, gel gönüle. Gönül gönüle katılır, kem söz yavana atılır. Gönülde yağ bal satılır. Gönüle gir, gel gönüle. Şiirlerimin hüzünlü olması da biraz ona da bağlı benim yani. Ben iyi gün görmedim hiç. Yani öyle bir şey oldu ki bak bu kızın düşüp böyle olmasında daha ne istersin ey kara bahtım? Beni yeterince yeldirmedin mi? Düğünde bayramda gülmek istesem gözlerime yaşı doldurmadın mı? Ne şikayet ettim ne ses çıkardım. Ne bir bağış aldım ne de bir yardım. Boynu buruk bin kez kapına vardım. Ellerim boş geri döndürmedin mi? Ne bir bakan oldum ne han oğlu han. Böyle ağır yüke dayanır mı can? Garibin adıydı Hatip Süleyman. Onu da defterden sildirmedin mi? Gözlerime yaş doldu, böyle geldi yazdım yani bu böyle gidiyor işte bulduğumuz yerde.
Şairlik yapıyor. Gezdiği yerde okur durur. Neler okuyor tabii Allah'ına kendi biliyor. Şimdi mescide geliriz. Camiden çıkınca bize size bir şiir okuyayım. Bugün yazdım. Şöyle öyle de güzel şair, şiirler var maşallah.
Soy ismimiz bizim çoğumuzun Uysal'dır. Kendin de bilirsindir. Yani Uysal'ın da Uysal'ıdır yani. Yani soy ismi Uysal olduğu gibi kendi de Uysal'dır.
Uygun. Soy ismine uygun. Evet.
Yani öyle bir geleni gülerek yollar.
Evet.
Ağlayıp geleni gülerek yollar. Yani öyle bir dedikodusu yoktur. Yani kimseyle bir öyle bir küskünlüğü yoktur. Daha barış yönüne gider.
Bahar ayı geldi, toprak ısındı. Sarı çiğdem çiçek açtı mı dersin? Mor menevşe yine boynunu burdu. Yaylalara koku saçtı mı dersin? Baharda çiçekler hep sarı sarı. Türlü çiçeklerden bal yapar arı. Yollar kıvrım kıvrım yokuş yukarı. Azatlı mezardan açtı mı dersin? Tepeler arındı dumandan sisten, bağlar filiz verdi, güverdi bostan. Bir haber gelmedi hayırsız dosttan. Acaba Süleyman'dan geçti mi dersin?
Söğüt Dağı'nda içini, duygularını, düşüncelerini taşlarla, kuşlarla, sularla, çam ağaçlarıyla, koyun sürü ve keçilerle paylaşan mütevazi insan, coşkulu bir sel gibi gönlündeki duyguları bize birer birer aktarmaya başladı. Halk ozanlarının, şairlerinin hikmetini şiirlerinde bulduk. Geç bulduk.
Dünyada en çok istediğin şey neydi senin diye sordum. O da hocam kitabım çıktı mı yoksa dedi. Ve ki, şiir kitabını kendisine takdim ettiğimde gözlerinden e, yaşların aktığını hissettim, gördüm. Çok sevinmişti. Süleyman amcamdan mütevaziliği öğrendim. Sabrı öğrendim. Duygularını bu kadar güzel yazabilmenin bir kabiliyeti olarak Süleyman amcamdan bunu öğrendim.
Bu kavak çok kişiler görmüş, çok kişiler dibinde beslemiş, çok kişiler gölgesinde yaslanmış, çok şeyler görmüş, geçirmiş. Süleyman'ım ocağından, Ağustos'un sıcağından, şu gölgenden kucağından ne bayanlar baylar geçti. Dedim kavağa şöyle bir baktım, sadece bir kıpır kıpır etti. Deyinmedi bana ne olduğunu. Zamanı mekanı hatırlıyorum buraya geldim mi. Şu örenlere bakıyorum. Kimler gelmiş, kimler geçmiş.
Neler görmüş, neler geçirmiş. Onları hissediyorum. İçimde, içimde bir büyüme, bir kabıma sığmama peyda oluyor. Nice kuşlar yuva yapmış, uçurmuş. Yanmışlara pınarından içirmiş. Koca kavak neler görmüş, geçirmiş. Gönlüm onun hasretiyle yanıyor. İn altında çobanların yurdu var. Bu dağların çakalı var, kurdu var. Onun için Süleyman'ın derdi var. Gönlüm onun acısıyla yanıyor.
Gören diyor sana oldu, neden böyle benzin soldu? Gözyaşlarım ırmak oldu, dalan dostu bulamadım. Bir gün uğrasam bağına, düşürmek ister ağına, Süleyman'ı kucağına alan dostu bulamadım. Süleyman'ı kucağına alan dostu bulamadım. E, halk müziğine yatkın çok güzel şiirleri var. Etkilendim. Ben de hasbelkader üç dört tane türküsünü besteledim. Hala da bestelemeye devam ediyorum. E, tanıştığıma da çok son derece mutlu oldum e, değerli şairimizi.
Artık yavaş yavaş ünlü olmaya başlayan bir kişi ama asla bu e, hoşgörüsünden, alçak gönüllülüğünden zerre kadar kaybetmeden e, yaşamaya devam eden bir halk adam, halk adamı, bir halk şairi. E, onunla aynı köyü paylaşmaktan gurur duyuyorum.
Ey dostlarım, bu yoldan geçtik mi, geçmedik mi? Bir anahtar kırk gönül açtık mı, açmadık mı? O gönülü açmaya, açmak için koşmaya, kanat çırptık uçmaya, uçtuk mu, uçmadık mı? Değiliz aynı yaşta, akıl kalmadı başta. O közde, o ateşte piştik mi, pişmedik mi? Süleyman'ım derinden, arın artık kirinden, geçmek için serinden, koştuk mu, koşmadık mı?
Sarı Keçili'nin boyundan mısın? Dinar'ın bademli köyünden misin? Aslı'nın, Leyla'nın soyundan mısın? Güzellik yarına kalmaz diyordu. Süleyman'ım söyler, tutmaz dilini. Sapıttı, şaşırdı hakkın yolunu. Sorun olur muydu tutsam elini? Kalbi evet, dili olmaz diyordu. Böyle insana ruhunu genişleten, ruhuna bir neşe veren, ilham veren bir yer, yerdir Gürtoru.
Küle Çevirdi adlı bir şiiriydi. Hikmet-i Hüda'nın sırrı çözülmez, arılar çiçeği bala çevirdi diye başlayan. E, piyanonun başına oturduğumda şiirin bana söylediği şey şuydu. Ben çok sadeyim, çok duruyum. E, beni fazla böyle şatafatlı bir şekilde besteleme. Çünkü ben anlaşılır olmak istiyorum. Yani bir halk adamıyım, halk aşığıyım, halkın içinde yaşıyorum. Benim şiirimi okuyan insanlar nasıl anlayabiliyorlarsa şiirimin bestelenmesinde o şekilde anlasınlar. Benimle şiir böyle konuştu. Süleyman amca karşımda yoktu tabii ki ama <laughs> şiir böylesine e, mesajlar verince tabii bir taraftan rahatlık bu besteciye. Neden? E, çünkü besteci de anlaşılabilir olmak ister. Yani yapmış olduğu bir eseri tozlu raflarda kalmasını istemez. E, Süleyman amcamızın on şiirini bestelemek nasip oldu. Hayattan, tabiattan, acılardan, sevgiden, dostluktan, kardeşlikten, ders almaktan, nasihattan. E, dolayısıyla e, bir bestecinin arayıp da bulamayacağı bir hazineyle karşılaşıyorsunuz.
Ne kadar çarpıcı, ne kadar etkileyici ve e, sizi kuşatan, heyecan verici e, güfteleri e, okuduğunuzda, bunu anladığınızda, şarkılarla da birleştiğinde e, tabii heyecanınız daha çok artıyor.
Yavaş yavaş seslendirdik. Seslendirdikçe daha çok güzelleşti. Daha sonradan e, güftelerin Süleyman amcanın olduğunu e, ve e, tanınmamış, Anadolu'nun bir köyünde yaşamış, gayet mütevazi bir hayatı olan bir kişinin e, bu güfteleri yazdığını e, öğrendiğinizde tabii heyecanınız e, daha da çok arttı. Heyecanımız daha da çok arttı. Süleyman amcanın güftelerinden oluşan, e, Uğur hocamızın bestelerinden oluşan, e, bizim de gayri ihtiyari e, sesimizle katkıda bulunduğumuz bu albüm ortaya çıktı.
Bugün gurbet elden bir mektup aldım. Kokladım mektubu, yol kokusu var. Aldım hasret ile bağrıma bastım. Dostun eli değmiş, gül kokusu var.
Bugün gurbet elden bir mektup aldım. Kokladım mektubu, yol kokusu var. Öyle hasret ile bağrıma bastım. Dostun eli değmiş, gül kokusu var.